İlk aile hekimi bize haber verdiğinde SMA bir tanesi söylendiğine bize inancın olsun 3-4 gün yani hiçbirimiz yemek yemedik. Hiçbirimiz yani yemek bile yemedik. Böyle hepimiz birbirimize baka baka kala kaldık.
Biz aile olarak yani tek başımıza asla başaramayız, yapamayız. Çünkü bu çocukların hiç zamanı yoktur. 2 yaşına kadar bu ilacı alması gerekiyor. 2 yaşına kadar eğer bu ilacı almazsa bu çocuklar şu anda bile kas kaybı yaşıyorlar. Göğsünde çökmeler var, ellerinde dönmeler var. 2 yaşına kadar almazsa bu çocuklar hepsi toprak oluyorlar. Gerçekten çok zor durumdayız. Çok büyük bir meblağ. Yani bir aile tek başına asla başaramaz. Çok büyük bir paradır. Ve biz çocuklarımızın ölmesini istemiyoruz. Hangi kapıya gittikse bizi boş çevirdiler. Sadece bu şekilde izin verip bu şekilde topluyoruz. Çocukların hesabına atıyoruz. Şu an Serhat 15 yaşındadır. Serhat Mirza için okulunu bırakıp stand başında duruyor. 2 yaşından sonra bu çocuklar kas kaybı yaşıyor. Boğazları deliniyor, trake takılıyor. Burnundan besleniyorlar, midesini deliyorlar. Yani yaşama şansı sıfır. 2 yaşından sonra.
5 ay mı kaldı abla?
Evet. 2 yaşına kadar bu ilacı alması gerekiyor. Çünkü sürekli aç. Aç açına yatırıyorum. Kilo almaması gerekiyor. Ve bu çocuk sadece şu an mamayla besleniyor. Şu an %11'deyiz. Yani daha çok var. Ama zamanımız yok. Mirza'nın zamanı yok.
Normal mevsimlik bir işçiydim. Pamuk sulayarak, mısır sulayarak geçimimi yapıyordum. Yani buna hiç kimsenin, hiçbir tek ailenin gücü yetmiyor. Çünkü yaklaşık 2 milyon dolar para. Bunun tedavisi de Türkiye'de yok. Yani bu ilacı Türkiye'ye getirmiyorlar. Dubai'de, Amerika'da bir de Almanya'da var Zolgensma ilacı.
Merhaba, ben Mirza. SMA tip 1 ölümcül kas hastası, henüz 1 yaşındayım. Bebekliğimi bile yaşayamadan büyük bir hastalıkla mücadele ediyorum. Sağlığıma kavuşmam için sizlerin desteğine, bağışına ihtiyacım var. Lütfen beni ölüme terk etmeyin.